Şiirimiz Ne Kadınlar Sevdim, Oya Halimoğlu seslendirecek.
Hatice Aktaş solistimiz.
Ne kadınlar sevdim, zaten yoktular. Yağmur giyerlerdi sonbaharda bir. Azıcık okşasam, sanki çocuktular. Bıraksam, korkudan gözleri sislenir. Ne kadınlar sevdim, zaten yoktular. Hayır, sanmayın ki beni unuttular. Hala ara sıra mektupları gelir. Gerçek değildiler, birer umuttular. Eski bir şarkı, belki bir şiir. Ne kadınlar sevdim, zaten yoktular. Yalnızlıklarımda elimden tuttular. Uzak fısıltıları içimi ürpertir. Sanki gökyüzünde bir buluttular. Nereye kayboldular şimdi kim bilir. Ne kadınlar sevdim, zaten yoktular. Böyle bir sevmek görülmemiştir.